Evet, Ümitköy ve Başkent Sportif arasındaki U on altı, U on dört B mücadelesi. Saray'daki üçüncü maç. Bizim ikinci çekeceğimiz maç olacak. İki takıma da başarılar diliyoruz. Senin de tanıdığın var mı oyuncular içerisinde?
Benim mi hocam?
Arkadaşların ve aynı takım olduğu için buradasın.
Hepsi bizim orada hocam.
Ha, ha şeyle.
Aynen. Bak şu dokuz numara fiziğine göre çok iyi. Yani o fizikte iki bin on birde bulanmaz.
Ha.
Ne yapıyorsun Musa abi?
Bizim de aynı U on altı gibi abi, bizim
Sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim abi.
şey yok ya.
Sen hangi takım?
Forvet yok. Atamıyoruz.
Aynı.
Ha, aynı. Sen de U on altıda oynadın mı?
Evet abi oynuyor.
İlk on bir miydi?
Yok. Hatırlıyor musun seni Mamaklı gençlerle olarak Trabzon maçına götürdüm.
Ha o mu? Ha eyvallah. Adın neydi?
Doğukan abi.
Ya Doğukan o gün orada giremedik ya. Benim oğlan on beş yirmi dakika geç girdi. Merhaba hocam, nasılsın?
Abi o çok sıkı denetim yaptılar ya.
Ee, o gün ne kadar sıkı denetim oldu. Neredeyse ben de çıkacaktım, kavga edecektim. Ben girdim, benim ikizlerden biri girdi, öbürü giremedi. Eyvah eyvah. Tam biz gol olurken gençler gol attı, tam içeri girdik biz. Oğlan daha hala yirmi dakika oldu, giremedi. Dedim bari onu da alın dedim ya. Bak ben öğretmenim falan filan yok. Tam çıkıyordum, duydum ki girecekmiş. Neyse maça dönelim artık. Başkent Sportif U on dört ve Ümitköy U on dört mücadelesi az önce başladı. İki takıma da yürekten başarılar diliyoruz. Orta alan mücadelesi.
Kaldır kafayı.
Ağırlıklı mavi olan takım Başkent Sportif.
Hadi Akif. Kapat oğlum, kapat, geri kaçma, kapat. Alanı ver. Oğlum, aferin Yiğit.
Takip et Yiğit.
Öne doğru, öne doğru.
Yık oğlum onu.
Çık, çık, çık.
Hocam kaç yılından beri bu şeyin içindesiniz, bu camianın?
Vallahi benim ilk topçularım altmış dört lira tabii.
Bir at. <laughs> ben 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 bile olsam yani yetmişliyim yani.
Osman Hoca emektar
Ben bile yetişemiyorum yani, düşün.
Evet oğlum.
Ankara'da olsam benden de iyi topçu olurdu ya. Ama benden de halı saha topçusu oldu. Halı sahada benden fazla gol atan yoktur.
Aferin oğlum.
iki binden fazla golüm var halı sahalarda.
Yanaş.
Korner.
Yanaş.
Korneri kullanacak şimdi. Yiğit gönderdi o tarafa topu. Yiğit'ti değil mi adı?
Nev evet, Nevzat şu an şey yapacak herhalde.
Tamam.
Evet.
İyi kötü öğrendik.
Nevzat gitti topun başına. O Metehan gidiyor.
Senin soyadın bir, bir öğrencim vardı. Çaltekin diye. Seninki de Çaltekin.
Aynen abi.
Oradan dolayı unutmadım. Yakup Çaltekin'le beraber maçı takip ediyoruz bugün.
Yerde kal, yerde kal bir kişi.
Onların bir alt yaş grubu. İki alt yaş grubu daha doğrusu.
Evet Nevzat.
Bu, bu da daha yakıştı ha.
Korner.
Hadi oğlum Nevzat.
Yetiştiremez oğlum bu ya.
Ömer nerede be Ömer?
Açtırdığımız kişiye bak.
Gir oğlum, gir oğlum, geri, geri kaçma ya. Allah Allah.
Şimdi biraz önce ha.
Sakat şu an.
Köprücük kemiğini kırdı abi.
Ha, o.
Bir tanesi de orta saha geç kaldı.
Oo, bomboş orada.
Kapat, kapat.
Evet, gol pozisyonu. Karşılaşmanın ilk net pozisyonu. Önüne de orada defans oyuncusu.
Aferin lan.
Evet. Mükemmel bir müdahale orada.
Bakalım
Sakatlanan bir oyuncu da var. Evet.
Ömer gelmedi mi Emirhan'la da?
Ciddi bir pozisyonu engelledi orada.
Allah Allah, onlar seni arasın.
Son adam oyna. Nereye pas atıyorsun ya?
Oğlum bırak kaleyi ya.
Ne yapıyor?
Evet.
Evet. Dışa, dışa oğlum.
Ya.
Aferin, evet.
Yavaş.
Evet. Kullan, kullan Yiğit, kullan Yiğit.
Hadi Yiğit sen de o.
Evet oğlum. Gir, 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 gir. Evet. Biraz, biraz.
Evet. Kaleci çıktı, kontrol etti.
Çıksanıza ya. Hey.
Hüsnü!
Alo. Çıksanıza ya.
Biraz gidin gidin.
Allah Allah. En az iki kişi kaleci.
Kaleci de geçini yaptı.
Düşürme.
Evet. Oyna bir daha, oyna bir daha. Evet. Evet. Evet oğlum. Evet oğlum.
Sen de.
Evet oğlum.
Kaleci çıktı, kontrol etti yine.
Hadi. Git oğlum.
Oo, güzel pas.
Yürü çek ya öyle. Allah Allah.
Aferin Nevzat, hadi oğlum.
Kramponuna bayıldım bunun.
Hadi Nevzat. Hadi oğlum.
Kramponu güzel. Adı ne?
Nevzat.
Nevzat. Kramponu, kramponu güzel olan. Lise kaça gidiyorsun Çaltekin? Çaltekin.
Ben ona geçtim.
Ee, ondasın şu an bu sene.
Aynen onun sınıf.
Sınavlar oldu mu?
Oluyor yavaş.
Coğrafya.
Coğrafya da olmadı daha.
Biliyor abi. Matematik.
Dur şey yap. Aha. Dur şey yayın geçsin de bir şey diyeceğim.
Hadi lan.
Uzaklardan vuracak mı bakalım. Sol tarafa aktardı topu. İşte isimlerini de bilsem ona göre kaleye şut.
Ya ne yapıyorsun ya?
Tamam işte.
Dışa dışa. Evet oğlum. At topu. At.
Taç.
Hadi kalk dön yerine, dön yerine, dön yerine Metan.
Ümitköy.
Evet oğlum. Evet oğlum.
Bravo Metan, bırakma, bırakma.
Kapat, gir önüne.
Bırakma. Rahatsız et.
Her şeye rağmen düşmedi ve faul verdi. Orada temaslar vardı. Faul alıyor.
Evet, evet. Bırak topu alın çocuğu ya.
Sonra şampiyon oldu.
Evet yani.
Gir.
Bizim takımın yani insanlar
Ben ters alıyorum. Ters. Evet.
Evet, hemen hemen her takımın öyle.
Oyna, oyna.
Birkaç takım hariç.
Aferin. İyi orta.
Oo, mükemmel. İyi de pas ama oraya hareketlenen olmadı. yedi ve dokuz numaralı biraz daha geride kaldılar. Geri planda hareketlenseler gol pozisyonu olacaktı.
Hadi be!
Ya nasıl pas be? O nasıl pas be?
Takip et!
Bu taraf, bu taraf, hey! Bu taraf lan! Allah Allah!
Döndürme döndürme. Aferin.
Hiç kafa çalışmıyor oğlum bunun ya.
Ümitköy atağı.
Ömer ne ara gördü? Hadi bayan ya.
Çıkarma, çıkarma! Olmaz! İşte top yok. At git Yiğit, at topu git, at topu git ha! Haydi Yiğit! Git.
Kafasını kaldırdı.
Gir, girebildiğin kadar gir. Tamam. Bravo, bravo.
Evet, Yiğit topun başında Başkent Sportif U on dört mücadelesinde.
Çizgi çizgi, atak çizgi. Defans. Hadi oğlum. Konuş, çizgide kalsın hepsi.
Hadi oğlum. Şunu bağla lan.
Çizgide kal. Tabana, tabana gir Yiğit, tabana gir oğlum.
üç kişilik baraj var Ümitköy'de.
Kaleci abi böyle
Çizgide kal.
Elleri açtı.
Lan.
Ay.
Yiğit, ayak içi, ayak içi.
Aferin oğlum.
Evet, kaleci.
Aferin oğlum.
Kaleci kurtardı.
Gir, gir. Bura boş, bura boş.
Güzel döndü lan bu arada.
Evet, evet. Tamam, tamam, tamam. Çekilin hemen lazım.
Dön kaleye kaleye.
Evet. Ha. Ha. Ha.
Gol!
Vuruş ve gol. İlk yarı sonuna doğru gol geldi. Başkent Sportif bir sıfır öne geçti Ümitköy karşısında.
Not vermedi ama gol attı bak.
Skor tabela bir sıfır.
Vallahi çok yavaş gevşek.
La kaleci geçeyim de ya.
Onu da atsın bize, onu da atsın bize.
İlk yarı bitti. Evet, ilk yarı bitmişti bir sıfır. İkinci yarı başladı Başkent Sportif.
bir sıfır ya sıfır sıfır
İlk yarıyı bir sıfır önde bitirdi ha?
sıfır sıfır mı dedin?
Kim dedi?
Sen dedin.
Yok yok.
He?
bir sıfır bir sıfır. İlk yarının son saniyelerinde uzatmalarda geldi gol. Başkent Sportif adına.
Yavuz golü atan.
Senin sen he, Yavuz atmış golü. Sen e, senin oğlan girince söyle de haber ver, yiyen girince.
He?
Yiyen girince haber ver de.
Bilmiyor musun?
Çık!
Hiç bakmadım.
He?
Defans çık!
Görür görür aynen. Tabi tabi.
Oynamıyor!
Skor tabelayı takip ederse görür.
Orada.
Olmuyor oğlum. Çık oğlum ileri, çık ileri. Oyna, oyna, öne oyna. Öne, öne oyna.
Aferin lan.
Çık, çık, çık. Çizgiye de çık. Çık.
Bravo. Böyle toprak böyle bas.
Evet. Olmaz. Olmaz geriye.
Aynı, aynı hareketi yaptı.
Oyna. Hadi oğlum, hadi oğlum. Akıllı oyna.
Bırakma ya.
Aa.
Çık çık çık.
Akif'e Akif'e.
Bırakma, yanaş.
Şimdi Ümitköy atağı.
Hadi lan Akif böyle.
Geri kaçma.
Geldi.
Lan oğlum basın lan topa.
Gir, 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 gir.
Hoca. Hoca.
Yarın şey maçına gel. Gölbaşı Yurtkur. İşin yoksa.
He, nerede maç?
Topa dönme.
Altındağ'da.
Hı.
Evet.
Gelmezsen benim maçtan şeyden seyredersin.
Neymiş şöyle ya?
Takip ediyorum ben, seyrediyorum ha.
Ha, eyvallah.
Hem YouTube'da hem şeyde.
Hoca ne yapıyor?
Evet.
O maç iyi olur.
Ya oğlum topa girin lan. Oyna.
Ekrem abi yukarı gitsen yukarı rahat ya.
Uf ya Allah'ım ya.
Burası daha iyi, burası iyi.
Topu yorun ya.
Daha yakın o.
Ya Güney ne yapıyor?
Topu yor öne.
Yok burası iyiymiş. Açık alan her taraf.
He. Kendi vuruyor kendi dönüyor ya.
Allah Allah.
Kale kale.
Topu durduramıyorlar ya.
Hasan direkt arkam vardı.
Açıl açıl.
Bas.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Git Akif git.
Düşüyor. Ya ya. Tek tek tek.
On, on numara mı Nevzat?
Oyna.
Devam et. Pas. Tuna arkanda.
Tamam. Orada yerde kal bir kişi yerde kal.
Köşe vuruşu.
Dönen top.
Orta. Yiğit.
Bir daha oyna. Bir daha oyna.
Yiğit tekrar arkadaşına kazandırdı. Tekrar orta.
Haydi.
Ön direkte kafayla uzaklaştırdı Ümitköylü oyuncular.
Döndürme. Bırakma.
Of.
Şimdi kontratak mı? Hayır, son adam
Tek tek.
Evet aferin aferin.
riske girmedi.
Çabuk çabuk. Hareketler seri.
Bravo.
Böyle Akif böyle.
Bırakma.
Helal lan.
Güzel pas.
Git. Çok iyi.
Aferin. Aferin. Ayakla bak.
Ee, S O S vardı. beş kişi, bir de kaleciyi çalımlayıp altı kişi YouTube'da benim kanaldan birisi almış.
He.
iki bin on sekizde tüm Türkiye'nin kanallarına servis etmiş. T R T birin sporu her yerde çıktı. iki bin on sekizde bizi şampiyon yaptıydı.
Gir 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 açıl dışa. Açıl dışa.
Ee, S O S Nijeryalı.
Aferin oğlum.
Nijer, e, onun aşçısıyla bir gün konuştuk.
Çok iyi.
Dedi ki hayatta dedi sebze yemeği yemez dedi. Hep et yiyor dedi kulüpte dedi.
Kale.
O yüzden dedi oğlan dedi darbe aldığı zaman dedi hiç dedi hiçbir şey olmuyor dedi.
Hiçbir şey olmuyor.
Et et yediği zaman diyor. <laughs> Vallahi öyle diyor. Ben de senin o, o yiyen için öyle diyorum. Biraz yesin ya oğlan.
Öyle yemiyor işte.
Yedirmiyor mu yoksa Yakup abi?
Yok ya.
Balla tereyağıyla besler de.
İştah yok. Ama öbürü, öbürü iyi mesela.
He.
Öbürünün şey, fizik gücü falan iyi.
Fiziği iyi, fizik gücü iyi.
Bak ama şeyde, şeye giden oğlan sürekli oynuyor. Evet, gol pozisyonu.
Vur kaleye.
Evet, geç kaldı. Ali pozisyon daha bitmedi. Vuruş. Kaleci korner.
Nasıl tutamadı lan lan?
Ee, kupa maçlarında da oynadı. Geçen seyrettim. Güzel de oynuyor oğlan.
Yok abi orada kalsın şimdi top dönerse.
Ön libero'da oynuyor.
Spider-Man.
Tek, tekrar köşe vuruşu.
Korner mi? Yavuz. Biraz, birazcık gel, birazcık.
Evet, Ümitköy gol arayışlarını sürdürüyor. Korner atışını şimdi kullanacak.
Yavuz.
Kaptan topun başında. Korner kullanıldı.
Lan oğlum, el hoca.
Evet, at önüne, at önüne.
Tersi, tersi. Tersi, tersi.
Sıkıştırma öyle, aç. Of.
Hadi lan.
Oğlum gelişine kafa vursa.
Aha gol. Aha gol. Aha. Bir türlü bir türlü uzaklaştırılamayan top ee, gol oldu ve Ümitköy ha, Ümitköy beraberliği yakaladı.
Hayır. Zaten birincidekinde gelişine kafa vursaydı gene goldü zaten.
İkinci yarı. Şimdi skor tabela bir bir.
Böyle yürü böyle.
Aferin Mustafa.
Allah Allah. Hayret ya.
Oğlum çok farklı.
Sakin, sakin, sakin. Oğlum!
Ya ne hata mı olur bu kadar ya?
Toprak!
Hoca!
Hocam penaltı. Verme ya.
Evet, penaltı.
Çok basit ya.
Evet, hakem şöyle bir bir an bir anlık düşündü ve penaltı noktasına gitti tereddüt etmeden.
Çok basit ya. Çok basit ya. Hareketler de çok basit ya.
Evet. Evet, peş peşe pozisyonlar ve goller. Evet, şimdi Ümitköy galibiyet golüne yakın. U on dört mücadelesi, U on dört B mücadelesinde şimdi bir bir skor tabela.
Geri bak. Sola vuracak izle. Abi bak sola vuracak.
Kaleci
Kaleciye göre mi?
hakem de yerini aldı.
Kaleciye göre
Penaltı atışı şimdi kullanacak. Düdük çaldı. Vuruş. Kaleci kurtardı. Evet. Kaleci, kalecinin üzerine geldi ve kaleci kurtardı.
Senin dediğini yapsaydı goldü.
Hadi ya, hadi. Lan sizin oğlum oraya ya. İçeri.
Hadi yok, hadi koş, koş. Koş. Hadi lan. Lan hadi lan, dönme lan.
Sağ ayak.
Yapmayın ya!
Sağ ayak ya.
Girme lan, dalma içeri.
Allah Allah. Mustafa devam, Mustafa devam. Kaleci, kaleci. İsa. Ya girin oğlum, girin ya.
Şu, şu başkent sportif.
Geride kal, geride. Geride kal.
Gol.
Sağ.
Ya geride kal lan. Büyük çok güzel yükseldi Top düşecek.
Yapış, yapış, yapış.
Girme.
Çok iyi.
Tek.
Bravo. Git Mustafa git.
Offside, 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 offside.
Ya hocam.
Offside.
Bravo hoca.
Güney ama.
Bravo şurada böyle şeyler değil mi?
Karar.
Güney, Güney, Güney,
İyi ortalar.
Gol.
Evet, vuruş ve gol.
Gol! Bravo!
Vuruş ve gol. Kim attı golü?
Pembe ayakkabılı.
Ha.
Oğlan atın ismi ne?
Nevzat, Nevzat.
Nevzat.
Nevzat. Nevzat golünü yazdı. Nevzat.
Aferin, aferin.
Şovunu da yaptı Nevzat. Skor tabela iki bir.
Bravo Nevzat.
Ben şunu artık kola atar mısın ya?
Ya. Hasan bırakma ya.
Üçlü mü oynuyor lan biz stoperi?
Gir Hasan gir. Hasan ne yapıyorsun?
Oğlum ileri. Bravo. Berat sen. Oğlum biz stoperi üçlü mü oynuyoruz? Bunlar
Sağlam girin, sağlam girin.
Yavuz ve e, Nevzat mı attı golleri?
Nevzat.
Bırakma.
Öbürü de Yavuz.
Geri kaçma, geri kaçma.
Gir Bayer gir. Akif. Hocam gir.
Kaçma.
İyi pas.
Atla.
Vuruş. Aa. Evet, sol tarafta arkadaşı bomboştu. Eğer oraya orayı düşünseydi tercih olarak skor tabela iki iki olacak.
Hasan!
Evet, köşe vuruşu kullanılacak şimdi. Kaptan geldi topun başında. Yaptı ortayı. Evet, karambol vuruş, kafa vuruşu. Yerde seken topa kafayı vurdu. Kalecide kaldı.
Yiğit süpersin.
Aşar o aşar.
Hadi.
Hadi. Oyna. Hadi oğlum, hadi oğlum ikileme.
Yavuz sola doğru aktardı. Şey Yavuz diyorum.
Yavuz gir Yavuz.
Vurma.
Evet, offside yok. Müthiş pas, müthiş pas.
O da yapamadı. O da yapamadı. O da yapamadı.
O da yapamadı. Geç kaldı, evet. Pasta güzeldi ama ha. Hmm.
Bir daha bir daha.
Paslaşmalar yine güzel geldi. Geçerse tehlike.
Mustafa attın onu ya.
Üstüne gel.
Korner.
Bravo.
Korner korner.
Evet. Yüklendikçe yükleniyor. Korner yine tekrar. Ümitköy korner atışını kullandı.
Aslında penaltı da öyle diyecek.
Oo, evet, dokunamadı orada. Evet.
Çocuk acayip orta yapıyor ya.
Direkt direkt kaleye de girebilirdi.
Hasan.
Gelmeyin ya.
Bir daha bir daha Akif Akif.
Allah Allah.
Hadi Akif.
Ya ben devası var lan kendimi görüyorum ya.
Hoca. Oğlum vurdu adamı ya.
Kapat çık oğlum, çık oğlum.
Hoca hiçbir şey yok.
Hüsnü.
Bravo Olcay ya.
Çık lan serbest çık.
Deneme. Bravo Olcay. Pasını ver artık.
Kapat, kapat.
Evet, güzel oynuyor bu dakikalarda.
Gir Olcay ya.
Perdele, perdele.
İçe içe.
Ümitköy yaptı ortayı.
Oo.
Bak, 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 bak.
Evet.
Bak.
Ya birader ne yapıyorsunuz ya?
Çık şuradan.
Lan lan.
Vuruş ve gol.
Mükemmel vuruş. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Evet.
Hadi hadi devam, bir tane daha hadi.
Skor tabela iki iki. Oyunun son bölümünde oyunda tekrar denge var. Ümitköy iki, Başkent Sportif iki.
yirmi bir boşta. Benim yeğen giriyor.
Ayırıyor mu? Hemen onun bol bol resmini çekeyim.
Güzel.
İyi paslaşıyorlar bu dakikalarda. Evet. Üçüncü gol de geldi mi? Üçüncü gol de geldi mi bakalım.
Atarlar atarlar.
Vuruş ve gol mü? Hayır. Üçüncü gol de geldi mi? Ama kaleci hata yapar gibi oldu ama kornere gitti.
Yine de kurtardı.
Evet.
Biz onu kurtardı sayalım.
Evet, kurtardı sayalım. Evet, köşe vuruşu. Köşe vuruşu iki iki. Skor tabela.
Korkmayın beyler, korkmayın.
Vuruş ve gol. Vuruş ve gol. üç iki. Evet, geri dönüş yaptı. Geri dönüş yaptı. Ümitköy üç ikilik üstünlüğe ulaştı. Oyunun son bölümlerinde gerçekten çok iyi top oynadı Ümitköy ve sonuca da ulaştı gerçekten. Evet, yerinde değişiklikler, iyi paslaşmalar golleri getirdi. üç iki önde şimdi Başkent Sportif karşısında Ümitköy. Akşam yayınlarım sekiz gibi. Tamam. Evet, üç iki önde Ümitköy. Gerçekten ikinci yarı özellikle oyunun son bölümlerinde çok iyi top oynadı. Şimdi
Hadi lan toprak, toprak. Hoca.
bu sefer korner. Oyunda son anlar artık Ümitköy'ün üstünlüğü var.
Ebu da gitti lan.
Kaleci hariç tüm rakip yarı alanında şu an Ümitköy yarı alanında.
Ebu'yu gördün mü ya? Omuz attı böyle çocuğa.
Deniz sağ taraf, sağ taraf.
Heyecan dorukta.
Bir de Ebu iki gol atması yok mu?
Hadi lan Ebu.
Korner kullanıldı.
Hadi lan.
Güzel yükseldi ama. Güzel yükseldi de vuramadı.
Güzel yükseldi de vuramadı.
Kullandı.
Evet, üç vuruş.
Artı üç oynanacak şimdi. üç iki Ümitköy önde.
La oy. Çıksın bari lan. Oho.
Hüsnü!
Evet, kaleci yine zor anlar yaşadı. Korner, şey, taç.
Oğlum
Olacak, olacak. Sana söyle, Uğur'a yakın oynasın, Uğur'a. Uğur'a yakın
Son bir buçuk dakika artık. Özellikle ikinci yarısı çok zevkli bir maç izledik.
Aman aman aman.
Yürü, yürü. Gidersin Deniz, gider.
Koş koş, bırakma, koş.
Koş işte bak.
Oo, müthiş bir pas. Müthiş bir pas.
O topu bekleyeceksin, bekleyeceksin.
Seken top gol.
Hadi lan! Hadi lan!
Haydi. Hüsnü.
Değmedi hocam ya.
Git lan Git git.
Korner, son şans, şans, şans Başkent Sportif için.
Diktim sen de gittim.
Dönünce zaten yetmez.
Tabii bu pozisyondan sonra muhtemelen maç bitecek.
Hüsnü git git.
Hakem düdüğünü çalacak ve karşılaşmayı bitirecek müsabakayı.
Hüsnü git. Hüsnü. Hüsnü git.
üç iki Ümitköy ön, e, önde.
Lan git git.
Hareket aralara!
Köşe vuruşu.
Aralara lan!
Tüm orta.
Daha geri geri kaç.
Kaleci çift yumruk.
Evet. Evet! Vur lan!
Vuramadılar orada kimse, evet. Karambolde kimse vuramadı.
Maç bitti ya.
Ve
Bitir hoca bitir.
Yapma be. Neyse bir şey olmaz.
İleri ileri.
Adam al bırakma.
Kontratak on dörde atar mıyız?
Bak galas ya onlar ya.
Eğer kontratak olursa kaleci çok dışarıda. Gol olabilir.
şu an bitirecek herhalde. Şu pozisyonun da geçmesini bekleyecek. Bitirecek hakem.
Ya girsene oğlum kale.
Berat. Berat.
Girsene lan.
Bak arka arka.
Hasan geri gel.
Ya bebeği alın la.
Evet.
Hadi Akif vur kaleye. Kaleye vur Akif.
Hadi sen at lan.
Gol. Vur vur ileri. Vur uzun top.
Kaleci de yerinde değil artık.
Ey Allah cezanı.
Ve mücadeleyi Ümitköy üç iki önde bitirdi. Tebrik ediyoruz Ümitköy'ü. Haklı bir galibiyet. Özellikle ikinci yarı oynadığı muazzam oyunu üç golle süslediler. Ve skor tabelayı üç ikiye taşıyarak maçı kazandılar. Tebrik ediyoruz iki takıma da güzel mücadelelerinden dolayı.